Depan bünyesinde yer alan ürünlerimiz bağırsak mikrobiyotasının düzeltilmesi, iyileştirilmesiyle ilgili Devitale markası altında Devitale Splus, Devitale Kids, Devitale Multi ve Devitale Multi Kids ürünlerimiz yer almaktadır. Bu ürünlerimiz bağırsak mikrobiyotasının düzeltilmesi, bağırsak florasının normal hale gelmesini sağlamakta. Bu konuda bir gıda takviyesi olarak destek olmaktadır. Özellikle otoimmün hastalıkları olan kişilerin bağırsak mikrobiyotasına yönelik destek amaçlı kullanması mümkündür. Depan, Devitale markası gıda takviyelerinin ana distribütörüdür. Gerek Türkiye'de yurt içerisinde, gerek yurt dışında birçok kişiye ulaşmasında faaliyet göstermektedir.